Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da oyun oynayacağız. Kardeşimin attığı gibi ama ben biraz fazla açacağım. Bu ne günler oynayabiliyormuş? Zaman 8. 11.30'a kadar hangisini oynayalım? Bir ilk önce bu kim? Ama biz başlayalım. Senin arkadaşın bir seviyesi. Tamam. Abici. Işığımız niye ışık kapandı ya? Açalım. Ben de tekne oynarım o zaman. Hepsi seviye istiyor ya. Battle Royale oyuncu. Ah, açıldı. Evrim oynayacağız arkadaşlar. Kardeşimin çıktığını. Biz bunu çok seviyoruz. Hadi. Silahlar değişiyor ya. Ondan çok seviyoruz. Ama Battle Royale oynayacağım. Yarım saat. Yani. Evet. Yoldaş. Yoldaşım nasıl yok burada var ya. 4 seviye olmamış. Evet. Silah kavgası. Başladık. Kardeşim yenildi, ben yenileceğim mi bilmiyorum. Bu silahları niye sıkıyorsunuz ki? Yahu sıkmayın. O sırada var. Gel sen. Oha ya. Bu kadar da beklemezdim. Ya. Yani o kadar da. Ya orada nasıl sıkıyor ya? Ölüp ölüp duruyor. Aldım. Nereye gitti bu ya? Oğlum. Kimse yok. Ben bu ne? İptal.
Ne alakası var? Ne oldu ya? Oyundan çıkabilecek misin? Çıkmak istiyor musun? Bu telefonda zor oynanıyor. Telefon. <laughs> Kilimi çaldı. Ya bu telefon çok kötü. Zor oynanıyor. Oğlum kim öldürdü o adamı ya? Benim hesabımdan olsaydı iyiydi ya. Aldım. Bir dakika, bir dakika. Adamın aramında 4 fark var. Çıkar. Aldım. Kanka oldunuz ya. Ya yapma. Anca arkalarsın değil mi? Vay be. Hadi ölecek misin? Sonunda şükürler olsun. 13 oldu. Sen nasıl 13 oluyorsun ya? Oha, şansa bak. Oha. Uf. Kill çalma konusu da çok iyi. Şike var. Abi şu kızlar salak gibi. Tövbe tövbe. Aa! Hadi öldü. Öldü Allah öldü. Arkaladılar mı? Gözükmedi ama seni öldüreceğim. Ya tüfek var. Çok heyecanlı. Ya sen ölmedin mi oğlum? Bir daha aynı yerde doğmak istiyorum. Sağ ol.
Ya. Ya bir kere de arkalamayın. Ölüyorum hep. Bu maçı ben de kaybedeceğim. Sen gel. Oh, aldım. Sen nasıl öldürdün lan onu? Kral alacağım. Kill çalacağız bu tüfekle. Böyle olmayacak. Aldım. Ah. Kim bana sıkan? Ölmedi niyeyse. Bir zahmet öl artık. Gel ya. Böyle geçip abicim. Oha! Ölmedi, kafasına sıktım ama. Bak. Bak çık. Ya. Ben bunu nasıl silebilirim acaba? Ya. Çıkma bir kere. Bak çık tam adam öldü. Bak. Ben bunu nasıl engelleyebilirim acaba? Ben engelleyebilirim. Sen gel sen. He? Sonunda. Şükürler olsun. Uy. Kafadan geç. Oğlum bu silah işlemiyor ya. Allah bana 4 mermi sıkıyor, ben tabancayla ölüyorum. Ne saçma. Uy. Ben <laughs> 490 sıktım tabi.
Oha bende. Bir adamların yanında da olsa. Şu ablanın yanına gidelim. Öl. Ya ben öldüm. Niye ben öldüm şimdi? Neyse. Devamı gelecek şimdi. Battle Royale mi oynasam başka bir şey mi var? Oynasam. Battle Royale oynayacağım. Ve şu hediyelerimizi açalım. Ah. Ya mamayla bir seviye atlayabilsek. <laughs> Neyse. Ben şimdi size Battle Royale klasikten açtım. Evet arkadaşlar. Başladık. Neredeler? Aa, niye çıktı bu? Evet, edit. Videoda.
Tarzını konuştur.
Nereye atlayalım? Ben tatil köyünü seviyorum ya. Neyse. Güzel silahlar çıkıyor. Neyse. Oo. Bu ne? Oo, biz ninja olduk. <laughs> Ver şunları bana. Oğlum, şu bıçaklar da güzel de. Silah olduğu için iş bozuyor ya. Bu ne? Oha! Ben ninjayım.
Aa, adam var. Loot'unu alacağım. Adamı kim öldürdü? Oha. Sınırsız. Sevmedim. Şuraya gideceğim. Ya daha 2 dakika varmış açılmasına ya. Bunu adamı öldürsem. <laughs> Geliyorum. Ecelini al. <laughs> Ya yazık ya. Oha, adam felç etti. Ya nerede adam var? Ne diyorsun? Gitme. Nereye? Ha, gördüm. Ne oldu ya? <laughs> O içeride neler var? Diğer tarafta ne var? Bir tane daha adam var. Gel bakayım sen. Nerede? Şu gördüm seni. Nereye gitti? Kimse yok ki. Ah. Hadi. Dur bir dakika ben. Arkadaşlar bu konuda şeydeki ilerleyen seviyedeki Battle Royale yani çok zor. Bir tane. Nereye nereye nereye? Orada. İki kişi koşarken gördüm. Ne aldım? Bir aldım. Ay 28 saniye mi? Bir 28 saniyede bekleriz ya. Adam bekliyor. Şimdi bunun dürbünü yok. Bunun dürbünü. Bir mi geliyor?
Gel, gördüm.
Rampage.
Yok, kullanmayacağım. Ha, ne zaman açılacakmış? Kaç saniye kalmış? Aç. Açıl. Bence biri pusuyor. Ya da buradaymış.
Killing spree.
Şimdi olur mu? İşte. Benim okuyel.
Killing spree.
Sen gel sen. Arabayı binmeden öldüreceğim onu ben. Araba patlayacak mı ya? Araba yok oldu. Gözlerim o kadar mesafeyi göremiyormuş. Açılmayacak bu. Oğlum.
Killing spree.
10 kilim oldu. Adam göremiyorum. Bu ne işe yarıyor? Otopilot mu? Evet. Oğlum sağ soluna niye bakmıyor bu? Ha, otomatik sürüyor ama. Güzelmiş. En iyisi o. O arabanın kornasına bak. Ne değişik. En iyisi Fortnite. <laughs> Oy. Kendim süreyim. Niye kendim süreyim? Bu kadar hızlanıyor zaten. Son seviye. Ya adam yok. Ben geziyorum. Çok az adam. Niye vurduk biz araba şimdi? Otopilot. Elim buraya alışıyor. Otopilot bırakır mısın? Kendim sürekli vuruyorduk. <laughs> Aa, vurduk. Bence oraya bir iki kişi pusuyordur. Biz en son gittiğimiz yere. Ya bu kadar da sana kolay. Kim var ya? Hiç kimse. Oh. Gel. Gel gel. Sizi ben arabayla ezeceğim. Siz çok açsınız zaten. Ben de niye böyle dönemiyorum? Aa, bir dakika.
Gelin. Nereden sıkıyorsunuz? Bir dakika. Seni ben... Kadın! Öyle yere düşersin. Neredesiniz? Ben şu sopayı alayım. Daha hasar veremiyorum. Ben görmemiş miydim?
Killing spree.
Bay arkamdan da biri sıkıyordu benim. Nereye kaçtı o? Beni bot görmedi. Nerede abicim? Yok, gördük. Gördük şimdi.
Killing spree. Killing spree. Killing spree.
Ben şuradan manzarayı o ne? Ben şuradan manzara izleyeyim. Hepsi kaçıyor. <laughs> Doğru düzgün bir şey yok. Ama dereceli. <laughs> Dereceli zor biraz. Fortnite videoları Play Store olsa daha iyi çekebilirdim de. Ama Fortnite videosu yok. Çekemiyorum. Play Store olması gerekiyor ve yok. Ne saçma olur ya. Bu ne? Niye zıplayacak sandım. Araba sürerken sargı sarıyor. Vay be. Yürürken sarmıyor. <laughs> Ben bir yere konacağım artık. Adam bekleyeceğim. Sen biliyorsun. Aa, burada değil mi? Gel sen. Ben kaçma. Yine göreceğim ki ben seni. Of, bunu sevmedim. Hadi.
Killing spree.
Fortnite videosu çekeceğim. Bugün bilmiyorum. Niye zıplamadı? Ha, Fortnite'a alıştığım için. Sevmedim ben. Ha, gel. <laughs> Bu daha iyi.
Gel. Ulan önümden geç. Nasıl önümden geçersin seni?
Killing spree.
Seni de.
Killing spree.
Aa, kazandık. Evet, boya. Maç bitti arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Biz bir de şey oynayacağız. Adı neydi? Adını unuttum ya. Aa, 3 seviye olduk. Bu ne oldu? <laughs> İkinci bir alkış. Tamam. Oyun bize öğretme. Ben biliyorum, ben eski profesyonelim. Hesabım 27 seviye benim. Bu yeni yükleme olduğu için kardeşimin. Aa, baba pro. <laughs> Ha, yalnız kurt. Anlatmaya çalıştığım şey. Oğlum bu güzel değil ya. Battle Royale gibi bir şey bu da herhalde. Aldık. Bu maçı oynayıp kapatacağım arkadaşlar. Bir maç oynayıp kapatacağım arkadaşlar. Niye seçtim ben şimdi onu? Ya. Of. Sevdiğim tüfeği ilkten <laughs> seçtim. Bir de yanında bıçak varken. İnşallah amatör gelmez bize. Daha çok amatör geliyor. Ne var? Kimse yok mu? Kandırdı beni. Ya. Öyle sanmayacağım. Sanmadım ya. Gel gel gel, aynı yeri bir daha. Gel oğlum. Aynı yeri bir daha pus. Nerede bu? Sen biliyorsun. Aa, gördük. Seni görmedik. Sen. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor sana? Ne güzel aldım adamı. Ne seçecek? Kötü bir şey seçmesin. Evet. Bu sizi tabanca sevdanızı ben anlamıyorum ya. Bir de daramalı. Sadece tabanca. Gel. Bir şey mi atacağız sen de bize? <laughs> Sen de.
Kapatıyorum, kapatıyorum. Çoktan geçin. Bak. Ne saçma. Ben buzu buraya koydum. Adam da üstüme koyuyor buzu. Anlamadım şimdi ben. Ama bu tabanca çok kötü, iyi de olurdu. Ben de buraya pusuyorum ha. Gizlice izliyorum adamı. Aha, drone öldürdü. Drone öldürdü. Son anda drone'a bastım. Tabancada pusarak oynayacağım. Bir türlü. Aa, tam istediğim yer. Gel. Hadi hadi. Anlamadım. Canı 200 mü? Bak. Anlaşabiliriz seninle. Getir sen kafanı be. Ya niye oradan başladın şimdi? Tamam. Ne oluyor? Bu adam hile yapıyor. Hiç ölmüyor ya. Doğru düzgün bir şey seçsin ya. Ne seçecek oğlum bilmiyorum. Ne seçecek?
Sayılmıyor ya. Neyse. Hile yaptı da. Evet arkadaşlar. Bu son oluyor. Görüşürüz.